Selam. Bugün yine derinlemesine bir bakış atıyoruz. Elimizdeki notlar, Mahmut Boyuneğmez'in çalışmaları ve kapitalizm analizleri üzerinden toplumun nasıl işlediğine dair bazı temel kavramlara odaklanacağız.
Evet.
Amacımız hani şu sistem, bütünlük, yapı gibi kavramlar var ya.
Evet, kulağa biraz teorik gelebiliyor başta.
İşte bunların sadece akademik terimler olmadığını, aslında çevremizdeki olayları, belki de kendi hayatınızı anlamlandırmada nasıl işe yarayabileceğini konuşmak.
Kesinlikle. Aslında bu kavramlar e, sosyal ve siyasi olaylara daha katmanlı bakabilmek için çok güçlü araçlar sunuyor. Parçaların tek başına ne ifade ettiğinden çok bir araya geldiklerinde o bütün içinde nasıl bir anlam kazandıklarına odaklanacağız.
Güzel. O zaman hemen şu bütünlük fikriyle başlayalım mı? Notlarda bu çok vurgulanmış. Yani bir olayı, bir kurumu tek başına ele almak yerine...
Yetmiyor tek başına.
Evet, yetmiyor. Ancak ait olduğu büyük resim, yani o sistem içindeki yeri ve diğer parçalarla ilişkisiyle tam olarak anlayabiliyoruz. Hani şu meşhur Aristo lafı gibi.
Bütün parçaların toplamından fazladır.
Aynen o. Kaynaklardaki su örneği de bunu çok iyi anlatıyor, değil mi?
Evet evet. Yanıcı hidrojen, yakıcı oksijen.
İkisi birleşince ortaya bambaşka bir şey çıkıyor, söndürücü su.
İşte toplumlar da biraz böyle. Bireylerden, kurumlardan oluşuyor ama ortaya çıkan bütünün kendine has yeni özellikleri oluyor.
Ve bu bütünler, yani toplumlar, notlarda dendiği gibi açık sistemler. Kendi içine kapalı değil yani.
Hı hı, sürekli bir alışveriş var dışarıyla. Tıpkı canlı bir organizma gibi. Dışarıdan enerji alıyor, bilgi alıyor, bunları işliyor ve dışarıya bir sonuç, bir çıktı veriyor.
Bu sayede de şey, o kapalı sistemlerdeki bozulma eğilimine direniyorlar, değil mi?
Aynen öyle. Entropi dediğimiz o bozulmaya karşı koyup kendilerini yeniliyorlar. Negentropi deniyor buna. Yani sistem bir şekilde hayatta kalıyor, kendini devam ettiriyor.
Tabii bu denge hep tıkırında işlemiyor.
Elbette. Aksaklıklar olunca da krizler çıkıyor. İşte ekonomik krizler, siyasi krizler falan.
Peki bu sistemi döndüren motor ne? Kaynaklar burada üretim tarzını işaret ediyor.
Evet, toplumun maddi yaşamını nasıl ürettiği meselesi. Yani kullanılan teknoloji, araçlar ve daha önemlisi insanlar arasındaki üretim ilişkileri.
Bu ekonomik temel üzerine diğer her şeyin inşa edildiği zemin gibi yani.
Tam olarak öyle. Hukuk, siyaset, kültür, ideoloji gibi üst yapı dediğimiz katmanlar bu ekonomik temel üzerine kuruluyor ve ondan etkileniyor.
Hatta bazen farklı üretim tarzları bir arada bulunabiliyor. Bu da işi daha karmaşık hale getiriyor. Toplumsal formasyon diyoruz buna.
Bir kaynağımızda özellikle kapitalist sisteme odaklanmış.
Evet, o analizde de sistemin merkezine, e, üretim araçlarına sahip olanlarla emeğini satmak durumunda olanlar arasındaki ilişki konuluyor. Temel bir sömürü ilişkisinden bahsediliyor.
Ve ilginç olan, diğer tüm yapıların, yani üst yapı kurumlarının,
Devlet, hukuk, sendikalar, vakıflar, hatta kültürel organizasyonlar.
evet, hepsinin bir şekilde bu temel ilişkinin devamını sağlamak üzere işlediği söyleniyor. Farkında olarak ya da olmayarak.
Aynen. Yani olay sadece ekonomik değil, onu destekleyen ahlaki, ideolojik, hukuki bir çerçeve de var. Bütün bunlar iç içe geçmiş durumda.
Şimdi bir de şu yapı kavramı var. Genelde yapı deyince akla böyle sabit, katı bir şeyler geliyor. Kurumlar, binalar, kurallar.
Evet, yaygın algı o yönde ama kaynaklar diyor ki yapı aslında o kadar da statik bir şey değil.
Nasıl yani?
Şöyle düşünmek daha doğru olabilir. Yapı, insanlar, gruplar, sınıflar arasındaki ilişkilerin ve bu ilişkilerin sonucu olan örgütlenmelerin, hani devlet gibi, şirketler gibi, içindeki o dinamik düzenleniş ve işleyiş biçimi,
Yani donmuş bir fotoğraf karesi değil de...
akıp giden bir süreç gibi, ilişkiler ağı aslında, sürekli hareket halinde.
Anladım. Bu bakış açısı o meşhur yapı mı faili belirler, fail mi yapıyı tartışmasına da yeni bir boyut getiriyor o zaman.
Kesinlikle. Çünkü bu analize göre yapı ve fail, yani eyleyen özne, birey veya grup birbirine karşıt ayrı şeyler değil.
İç içe geçmişler.
Tamamen öyle, içsel bir ilişki var aralarında. Yapılar bizlerin, yani faillerin eylemleriyle, ilişkileriyle var oluyor, onlarla yeniden üretiliyor ama aynı zamanda o yapılar bizim eylemlerimizi de şekillendiriyor, yönlendiriyor. Sürekli karşılıklı bir etkileşim söz konusu.
Temel üst yapı ilişkisi gibi yani. O da çift yönlüydü. Toparlarsak, elimizdeki kaynaklar bize diyor ki, toplumu anlamak için onu sadece parçaların bir araya gelmiş hali olarak görmeyelim.
Yetmez.
O parçaların toplamından daha fazlası olan, sürekli etkileşim ve değişim halinde canlı, dinamik bir sistem olarak bakalım.
Evet.
Ekonomik temel ile hukuki, siyasi, ideolojik üst yapılar arasında da karmaşık, hani böyle iki yönlü bir ilişki var. Ve yapı dediğimiz şey de taş gibi duran bir şey değil, bu ilişkilerin canlı, devam eden işleyiş biçimi.
Çok güzel özetledin. İşte tam bu noktada, bu sistemik bakış açısı ve yapı-fail ilişkisi ışığında size şöyle bir düşünce egzersizi bırakalım isterseniz.
Bu mercekle günümüzdeki herhangi bir toplumsal veya siyasi olaya, bir habere, bir tartışmaya tekrar baktığınızda acaba normalde gözünüze çarpmayan hangi bağlantıları fark edersiniz?
Hangi görünmez dinamikler, hangi altta yatan ilişkiler ağı daha belirgin hale gelir?
Evet, belki de olayın sadece görünen yüzünün ötesine geçmek için iyi bir başlangıç noktası olabilir bu. Üzerinde biraz kafa yormaya değer diye düşünüyorum.